Antalya'yı ziyaret eden turist sayısındaki artış devam ediyor. Antalya Valiliği İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nden alınan son verilere göre Ocak ayından bugüne kadar hava yoluyla Antalya'ya gelen turist sayısı sekiz milyonu geçti. Geçen yıl Ocak ayıyla on iki Ekim tarihleri arasında üç milyon yetmiş bin sekiz yüz elli dört kişinin ziyaret ettiği Antalya'da bu yıl aynı dönemde sekiz milyon otuz sekiz bin yedi yüz altmış bir kişi kente giriş yaptı. Ocak ayından bugüne Antalya'ya hava yoluyla gelen turist sayısı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yüz altmış iki arttı. iki bin yirmi yılı Ekim ayının ilk on yedi gününde dört yüz doksan sekiz bin beş yüz kırk turistin ziyaret ettiği Antalya'yı bu yıl aynı dönemde bir milyon yirmi iki bin dört yüz seksen bir kişi ziyaret etti. Geçen senenin aynı dönemine göre turist sayısındaki artış yüzde yüz beş olarak gerçekleşti.